Sosyal Yolcu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Adam Eve Oteli'nde Antalya Belek'ten e, hepinize tekrar merhaba. E, bugün işte uyandık, e, saat dokuz gibi kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra e, şu an otelde sakinlik hakim arkadaşlar. İşte denize girenler var, havuza girenler var, e, bir yerlerde oturup dinlenenler var, kahvaltısını yapanlar var. Öğleden sonra şu e, karşımda gördüğünüz e, barda, barın önünde ve havuzun etrafında Harley Davidson temalı bir e, parti yapılacak. E, gündüz partisi. Akşam da e, şu e, dün akşam yine paylaşımlarını ve çekimlerini yaptığım e, dünyanın en uzun barında, Artium Bar'da yine Harley Davidson temalı bir eğlence yapılacak. Bunları tabii yakından takip ediyor olacağız. E, partiler bitmiyor arkadaşlar e, bu otelde. E, yeme içme gerçekten sınırsız ve e, kalite olarak da yüksek kalite. Böyle arkadaşlar, e, dün bayağı yorucu geçti. Hem yol yorgunluğu, işte e, ondan sonra burada biraz takıldık partide martide. Akşam uyuyakalmışız. Diskoya bile gidemedik akşam. Öyle e, paylaşımlara devam edeceğiz. <clears throat> Bizi izlemeye, takip edin. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.